Yurt genelinde olduğu gibi Adana'da da her yıl orman yangınları nedeniyle yüzlerce hektar alan zarar görüyor. Adana'da sadece 2024 yılında 127, 2025 yılında 688 hektar ormanlık alan yandı. Son 2 yılda zarar gören 800 hektar alan başta olmak üzere birçok noktada yeni fidanların toprakla buluşması için Adana Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri yoğun mesai harcadı. 3 milyon adeti Ceyhan Orman Fidanlık Şefliği başta olmak üzere kente gelinde 5 milyon adet fidan üreten ormancılar onları bu ay içerisinde toprakla buluşturacak. Ceyhan Orman Fidanlık Şefliği İşletme Şefi Sema Özcan, işletmede yılda 3 milyon, Adana genelinde 5 milyon fidan ürettiklerini, yanan ormanların bu fidanlarla yeniden yeşerdiğini söyledi. Son 2 yılda yanan ormanlık alanlar başta olmak üzere yeniden yeşermesi için harekete geçildiğini belirten Özcan, hem yanan ormanlık alanların yeniden yeşermesi hem de Yeşil Vatan Seferberliği kapsamında fidan üretimini devam ettiklerini ifade etti. Özcan, 1982 yılında kurulan Ceyhan Orman Fidanlık Şefliği'nin yılda 3 milyon fidan üretme kapasitesinin bulunduğunu, Adana genelinde ise yılda 5 milyon fidan ürettiklerini dile getirdi.
1982 yılında kuruldu. O yıldan beri yeşil vatanımıza hizmet etmek üzere yanan orman alanlarımızı ağaçlandırmak, işletmelerimize fidan göndermek amacıyla fidan üretimi yapıyoruz. Yılda Adana Orman Fidanlık Müdürlüğümüz toplamda 5 milyon fidan üretiyor. Bu 5 milyon fidanın 3 milyonu biz üretiyoruz Ceyhan olarak. Fidan üretimimiz öncelikle toprak tedariki yapıyoruz civar bölgelerden. Sonra topraklarımızı eliyoruz, kum ve humus karıştırıyoruz. Sonra tüpleme yapıyoruz tüplü fidanlar için. Sonra da ekim zamanlarında tohumlarımızı ekiyoruz. Gerekli bakımlarını yapıyoruz. Biz bir sonraki yıl fidanlarımız hazır oluyor, dikime hazır oluyor ve gönderiyoruz.